Arkadaşlar kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yaylı rig takım yapacağım. Kendi yaptığım sistem. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. İlk önce bir kamuflaj ip kullandığım takımlar arasında. Basit yöntemle anlatacağım size. İki tane silikon kullanacağım. Çiftli silikon daha çok kafama yatıyor, bilmiyorum. Yani kimleri tek kullanıyor, kimleri çift. Daha bir balığı böyle çekiyor yani. Tahminimce. Çok yakaladım böyle balık. Basit ve pratik şekilde öğretiyorum. Yapacağım. Fazla hani zamanınızı almayacağım. Geçen gün yaptığım boncuklu sistem burada. Bu da gayet başarılı. Ama yeni seçiminiz her zaman hani ucuz olsun da paradan kaçın deriz. Zaten sağlam iğne aldığın zaman o normal ucuz iğnelerin 10 tanesine bedel. Körelmez uçları kolay kolay. Sağlam ya. Her zaman kaliteden şaşmamak lazım. Bunun arkasına düğüm atıyorum ki geri gelmesin diye. Yeter ona zaten. Şöyle fazlalığı alıyoruz. İğnemiz 4 numara iğne kullanıyorum. Ya bazıları büyük iğne kullanmayı seviyor ama ben şahsen kendim küçük iğneleri, hatta 6 numara ve 8 numara kullanıyorum. Mesela Gamakatsu'nun 6 numara iğnesini kullanıyorum. Çok sağlam bir iğne, güçlü bir iğne. Bunlar avcı iğne oluyor. Yani çok, yani bunu elinize aldığınız zaman bu iğneyi fark ediyorsunuz kalitesini. Biraz pahalı iğne ama. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle bunu hazırladık silikonumuzu. Basit yöntemle anlatıyorum ki en azından siz de yapabilin. Eğer yapamayanlar için söylüyorum. Ustalar zaten daha iyi bilir. Yani şuradan silikonu sabitlemek için iğneye da bunu geçiyorum. Ana bedene. Hemen iğnemizi Bu olmazsa olmaz ya. İğneyi sabitlemek için. Gerçekten çok iyi bir şey. Hem ucuz bunlar. Çok pahalı şeyler de değil yani. 30 lira mı 40 lira mı? İçinde 40 tane olan paketler de var. Şunu ayarlıyoruz böyle. Düğümünü atıyoruz. Düğümsüz düğüm diye adlandırılan 2, 3, 4, 5, 6, 7 yaptım ben. Şöyle. Düğümsüz düğümün yerinden çıkmaması için, gevşememesi için de şöyle bir küçük aparat. Ufacık malzemeler ama işte hayat kurtarıyor. Yani olmadık zamanda bir balık gelir. Sistem şöyle. Yaylı takımın bunun arasına da ayrıyetten dolaşmasını engellemek için yine her zaman kullandığım aparat. Yani bunu deneyin yani bunlara bayağı faydası oluyor yani. Öbür türlü atıyorsun, sazan gelecek de onu alacak. Küspenin altında veyahut da böyle dolaşmış misal yerde suyun içinde. Balık bunu istese de alamıyor zaten. Düğümümü de normal klasik düğüm atıyorum. İşte daha sağlam bu ayrıyetten. Yani ipin mukavemeti gücünü etkilemiyor. Şöyle 7-8 defa gideceğim. Az çekmekte fayda var. Gayet başarılı oldu. Ayrıca şöyle bir düğüm de atabiliriz. Kilit düğüm olur. En azından olur da gevşeyecek gibi bir durum olmaz da bir ihtimal işimizi garanti. Biraz ben garanticiyim. İşim her zaman sağlam olan çünkü balıkları kaçıra kaçıra öğrendik. Sistem bu. Hamuru buraya basıp ayrıyetten bunu silikonda yapıştırabilirsiniz. Yani düşmeden önce dolanmasın diye. Yani benim kullandığım sistemlerden bir tanesi de bu.